Topu Kasımpaşalı oyunculara teslim etti.
Merhaba arkadaşlar.
İlk düdük gelmek üzere.
Galatasaray ve Kasımpaşa maçını izleyeceğiz birazdan. Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz.
İstanbul'da Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta
İnşallah 3-1 skorla maçı alırız. Takımımıza tekrardan başarılar diliyoruz ve maçımızı izliyoruz.
Galatasaray Kasımpaşa mücadelesi başlamak üzere. Wing peşinde Yunus sakladı. Yunus'tan pas Gabriel Sara. Şimdi Jakobs hareketlendi sol kanattan. Fall savunmaya yardımcı olmaya çalışıyor. Jakobs yaptı ortayı. Yaniotis uçarak çıkarttı.
Hadi oğlum gol at.
Jelert atak sürecek. Dönen topu aldı Galatasaray'da.
Şaka mısınız ya?
Icardi. Icardi'den pas. Yunus Akgün.
Hadi hadi devam edin hadi.
Mauro Icardi. Kerem. Abdülkerim.
La oğlum bütün iyi oyuncuları koymuşsunuz da hiçbir şeye yaramıyorsunuz şu an ya.
Abdülkerim hareketi olarak kullandı. Baktı içeriye, Abdülkerim yaptı ortayı.
Hadi golünü at.
Osimhen!
Osimhen at. Gol. İşte bu. Aferin lan. Bravo.
Victor Osimhen!
Bravo. İşte bu.
Galatasaray formasıyla ilk gol.
İlk gol.
Victor Osimhen!
İlk gol.
Ön alana gönderdi Fall. Kontrolü iyi bıraktı. Claudio Winck. Wink'ten pas Da Costa. Yeniden sağ kanatta hareketlenmişti. Wink faul bekledi, oyun devam ediyor. Cafu gönderdi Hajradinović'e doğru. Hajradinović indirdi topu yere bıraktı Benoanes'e. Benoanes. Aytaç koşuyu gördü, etkili nokta. Gol pozisyonu dışarıya.
Hayır hayır. Ay.
Offside bayrağı da kalktı yine.
Allah'ım. Bu kalp size. Hepinize gelsin canlarım.
Mauro Icardi. Tek top. Gabriel Sara. Kerem Demirbay. Kerem'den pas. Victor Nelsson. Şalay. Tekrar Nelsson oynuyor.
Ya kaleciye niye veriyorsunuz oğlum siz ya?
%55 topla oynuyor Galatasaray.
Başladılar yine.
Geride kalan 27 dakikada
Sanki Muslera'ya verince bir şey olacak. Maçı soğutuyorsunuz. Yapmayın bunu ya.
Muslera, Omero hazırlık yapıyor.
Enteresan, bizimkilerden çıktı gibi ama. Her neyse.
Gabriel Sara. Sara havalandırdı Osimhen'in bulunduğu bölgeye doğru, kontrol Osimhen.
Yanlış görmüş olabiliriz. Hadi Osimhen!
Aldı önüne.
Gol!
Osimhen vurdu.
Gol!
İki oldu.
İkinci golü!
Victor Osimhen.
İkinci golü!
Arka arkaya goller Victor Osimhen'den.
Allah'ına kurban be! İkinci golü!
Harika kontrol.
Victor Osimhen!
Çok iyi döndü. Çok sert vurdu.
Çok şükür. Çok şükür ya Rabbim.
Aradaki farkı ikiye çıkarttı.
Çok şükür. Yarim yarim yarim.
Victor Osimhen.
Victor Osimhen. Allah'ına kurban. Direğe değmiş, direkten kaleye ya. Helal be. Helal helal. Bravo Victor Osimhen.
2-0 yaptı skoru Galatasaray.
Bravo sana. Peş peşe iki gol attın ya. Helal olsun sana.
Mauro Icardi döndü.
Gol! Mauro Icardi!
Icardi! Mauro Icardi!
Allah'ına kurban be. Icardi aşkın olayım. Helal be. Adama bak adama.
Ali Sami Yen'de bir kez daha aşkın olayım zamanı.
Çok şükür. Canlar üçüncü gol.
İşte Osimhen'den Icardi sevinci, Galatasaray'ın iki dünya yıldızı birlerin altına imza Ağlarına attılar.
Çok şükür. Allah'ım be. Çok şükür, çok şükür.
İşte Icardi.
Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun.
Sırtı dönük kaldı.
Ay tüylerim diken diken oluyor ya.
Döndü vurdu, 3-0 yaptı.
Ya Rabbim. Hadi be, hadi ya, hadi ya. Çıldıracağım ya.
İlk 11'de birlikte çıktılar sahaya.
Canlar.
35 dakikada 2 gol Osimhen, 1 gol Icardi.
35. dakika. 3. gol. Düşünün artık. 90 dakikada kaç gol olur?
Romero.
35 dakikada 3 gol.
Cafu.
Hadi bakalım. Hadi Icardi bir gol daha at.
Yaniotis. Pres Icardi'den. Yaniotis havalandırdı. Abdülkerim.
Hadi oğlum.
Gabi Sara.
Hadi.
Sara. Barak sakatlık yaşıyor, oyun devam etti.
Bir şey yok oğlum ya.
Elias Jelert. Şimdi kalktı ayağa Barak.
Yatma yere. Yatmayın yere ya. Hadi.
Icardi. Kerem Demirbay. Gabi Sara. Yunus merkezde. Önünde Şalay ve Osimhen var. Yunus Akgün. Bıraktı Şalay. Vuruşlu topları olan Şalay. Karşılayan Yasin çekti önüne.
Hadi daha.
Şalay havalandırdı topu, üst ağlarda kaldı.
Nereye atıyorsun? Pas versen öleceksin sanki. O ne? Gol mü atacaksın oradan? Şaka gibi ya. Hadi canlarım. 100 olmasına çok az kaldı.
İşte pozisyon burada.
200'ü de yaparsınız. Size inanıyorum.
Icardi çok şık bıraktı Yunus'a. Yunus getirdi sonrasında.
Beni seviyorsanız yaparsınız.
Icardi değerlendiremedi pozisyonu.
Güzellerim benim. İyi ki varsınız.
Taç atışı kullanıldı.
Canlarım benim.
Hajradinovic. Çalım attı Kerem'e. Hajradinovic bıraktı. Anthony Barak. Barak yaptı ortaya. Abdülkerim sekti ondan Aytaç. Topun gelişine vurdu, takım arkadaşına çarptı top.
Hayır. Ay.
Oyun alanının dışına gitti out.
Ya Rabbim az daha gol oluyordu.
Etkili bir şuttu Aytaç'tan.
Allah'ım Allah'ım kalbim duracak ya. Kalbim duracak ya.
Nuno da Costa'ya çarpıp out'a gitti. Şimdi bıraktı Wink'in önüne. Claudio Winck ortaya yaptı içeriye. Fall.
Hayır.
Topun gelişine harika gol attı. Harika gol attı Mamadou Fall. 3-1 oldu skor. Claudio Winck çevirdi. Mamadou Fall topun gelişine vurdu. 3-1 yaptı skoru.
Of yazık ya. Vallahi 3-1 oldu şimdi.
İşte sağ kanat.
Yazık yazık.
Fall. Aytaç. Yasin katıldı hücuma. Hajradinovic. Şalay. Alamadı topu. Barak. Da Costa. İyi pas yaptı Kasımpaşa. Ceza sahası içi.
Hayır. Hayır.
Gol pozisyonu. Da Costa vurdu. Top direğin üzerinden dışarıya gitti.
Allah'ım sana.
Nuno Da Costa. Çok büyük bir fırsat. Çok önemli bir fırsat, dışarı attı Da Costa.
Allah'ım.
Kerem ortayı yaptı ceza sahası içine doğru. Kafayı vuran savunmada Winck, Şalay, Icardi. Icardi'den ceza sahası içine. Kalecide kaldı Yaniotis.
Eline değip değmedi belli değil ki zaten.
Faul Jakob.
Yo değmemiş.
Ha. El mi o diyor bak.
Bir başka açıdan
El değil işte oğlum, el değil. Vallahi billahi değil.
pozisyonu izliyor Oğuzhan Çakır.
Şuradan şöyle buraya gelmiş galiba. Ya oğlum başka bir açıdan da göstersenize.
Beklemeye devam ediyoruz.
Yok, değmemiş.
Yeniden sahaya döndü hakem pozisyonu izledikten sonra ve penaltı iptal etti.
Bak değmemiş, değmemiş. Oh işte bu. Penaltı değil çünkü.
Var incele. Faul. Jakobs dengesini kaybetti.
Oha.
Muslera çıktı kalesinden. Fernando Muslera. Barak kısa düştü. Kale boş.
Lan manyak.
Da Costa.
Ay top.
Victor Nelsson şut şansı vermedi Da Costa'ya.
Ah!
Hemen kalesine döndü Muslera.
Ay.
Kasımpaşa ikinci golü arıyor.
Kalpten gideceğim yemin ediyorum. Muslera kaleden çıkma ya.
Claudio Winck taç atışını kullandı.
Kalp. Allah'ım kalpten ben gideceğim.
Barak doğru.
Allah'ım Allah'ım ne olur gol atmasınlar ya.
Yasin. Araya giren Jelert.
Hadi ya.
Jelert daha çabuk davrandı. Hajradinović'i geçti. Yerde kaldı. Faul. Sarı kart.
Kime verdi?
Hajradinović sarı kartı görüyor Kasımpaşa'da.
Şimdi sarı kart daha ver.
56. dakikada çıktı sarı kart.
Hadi versene bir tane daha. <laughs> Ya.
İşte Jelert burada süratini kullandı.
Senin var ya ben. Senin var ya ben.
Serbest ve Jakobs. Farklı açılardan maçın hakemi pozisyonu izledi. İki kulübenin o bölgeden uzaklaşmasını istedi. Oyun alanına döndü ve karar penaltı. Kasımpaşa penaltı kazandı. 82. dakika. VAR incelemesinin ardından penaltı kararı.
Golü yedik ya. Golü yedik ya.
Jakobs burada onun topa eliyle müdahale ettiğine karar verdi hakem ve penaltı noktasını gösterdi. Hajradinović penaltıyı kullanacak.
Orada nasıl eline değmiş ya?
Kritik an Rams Park'ta.
Allah'ım. Allah'ım ne olur gol olmasın ya.
Hajradinović topun arkasında.
4-2 olacak ya.
İşaret geldi. Hajradinović topun üzerine geliyor.
Ne olur ne olur ne olur ne olur olmasın.
Hajradinović gol attı, 3-2. Farkı bire indirdi Kasımpaşa. Haris Hajradinović. Sırtı dönük Espinoza. Espinoza oyunu durdurdu hakem. Endirekt vuruş Galatasaray kullanacak. Az sonra oynanmamış kabul edilen zaman işaret edilecek.
Yok ya, yok ya, çıldıracağım ya. İlk yarı ne güzel gol attık.
Abdülkerim.
İkinci yarı gol yemeye başladık.
Muslera. Dakika 90.
Şaka gibisiniz, yemin ediyorum şaka gibisiniz ya.
Mertens'ten pres var. Aytaç kontrol etti. Espinoza sağ kanatta İstiyor ona doğru. John Espinoza ceza sahası içinde yaptı ortaya içeriye doğru. Kafa vuruşu ve gol! 90+5. 3-3'e geldi maç. Da Costa, Nuno Da Costa. 3-0'dan geri dönüyor Kasımpaşa. 90+5. Nuno Da Costa.
Allah'ım bağıramıyorum sinirden ya.
Kasımpaşa beraberliği yakaladı. İşte Espinoza'nın bulunduğu bölgeye doğru pas. Kontrol Espinoza'dan. Bu orta içeriye.
Lanet olsun ya.
Kafa vuruşu kale sahasına indi.
Vallahi billahi.
Nuno Da Costa 3-3 yaptı.
Ya size kim diyor ilk yarı bütün oyuncuları koyun içine. Sonra hepsini geri çıkarın, ikinci yarı üst üste gol yiyin. Yok ya, ben anlamıyorum.
Kasımpaşa'nın beraberlik golü farklı açılardan ekranlara geliyor.
İlk yarı 3 gol attık, ikinci yarı 3 gol yedik. Niye? İlk yarı koyduğunuz oyuncular hepsinin ikinci yarı yok.
Hajradinovic kale sahasında buldu. Nuno Costa'yı indiren Mesut Muslera havalandırıyor.
Yok. Maç bitti ya.
Batshuayi'ye gelmedi.
Berabere kaldık ya. Böyle bir şey var mı ya?
Kerem Demirbay.
Böyle bir şey var mı ya?
Barış Alper. Jakobs.
İnanılır gibi değil.
Kerem Demirbay aldı önüne. Yerden bıraktı.
Ne olacak sanki, gol mü atacaksınız?
Ceza sahası içi. Mertens düştü kalktı. Barış çevirdi kale sahasına.
Hiçbir şekilde atamıyorsunuz.
Omeru'dan sekti. Baskı devam ediyor Galatasaraylı oyunculardan. Da Costa. Berkan gitti oraya. Kontrol etti.
Bitti maç oğlum. Nereye bas?
Sağ çizgide Da Costa, top dışarıda, taç Galatasaray'ın. Jakobs kullanacak.
Çıldıracağım. Ne bir dakika, ne bir dakika.
Bu arada bekleyin diyor hakem.
Senin yapacağın işin hakem.
Ceza sahası içindeki pozisyonla ilgili olarak Galatasaraylı oyuncuların bir elle oynama iddiası vardı. İşte pozisyon. Kaan o bölgede. Kaan Ayhan. Batshuayi'ye gelmeden Yasin. Gökhan. Gökhan gelişi güzel havalandırdı. Top oyun alanının dışına çıktı. Hayır diyor maçın hakemi. İşte pozisyon ekranda. Fernando Muslera. İsmail Jakobs. Jakobs havalandırdı. Abdülkerim de ön alanda son bölümde. Sekti top Batshuayi'nin bulunduğu bölgeye. Batshuayi indirmek istedi, uzaklaşmadı.
Ya
Kerem Demirbay bıraktı Kaan Ayhan'a. 5 Galatasaraylı içeride. Kaan çalım attı. Kaan orta denedi.
Allah kahretmesin, Allah kahretmesin.
Sekti. Batshuayi kontrol ondan. Batshuayi açı arıyor. Batshuayi kaybetti. Şimdi çevirdi içeriye doğru.
Ne olur hadi, ne olur.
Kerem Demirbay döndü vurdu, savunmanın müdahalesi var. Top dışarıda, korner. Dördüncü.